100 milyon dolar o şirket için çok para.
Az bile söyledim. Bak, paraya ihtiyacım var. Borç versem?
50 milyon veririm.
Borç mu?
Benim şu ana kadar herhangi birine borç verdiğimi duydun mu? Hisse karşılığında olur.
Bunca yıllık dostluğumuz var. Bana bunu mu yapıyorsun?
Oğlum iş başka, arkadaşlık başka.
Ama bu düpedüz bana kazık atmak. İnsafsızlık.
Sence ben merhametli birine benziyor muyum? Bak şunu aklından çıkarma. Merhamet paranın en büyük düşmanı. Tamam.
Tufan Bey, buyurun lütfen. Gardını al. Başla.
60 veririm.
80.
İyi misin?
Gayet iyiyim hocam.
Devam.
65 son.
Tufancığım, bu iş paraya bakmaz. Kas gücü ister.
İyi misiniz? Siz biraz dinlen isterseniz. Mehmet, işin var mı?
5 dakika.
Taner Bey'le biraz çalışın siz.
Tamam hocam.
Ne haber Mehmet?
İyiyim Tufan Bey. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. Senin şu araba işi ne oldu?
100.000 eksiğim.
Bir dakikada 250 bin kazanmak ister misin?
Nasıl olacak o iş?
Dediğimi yapacaksın.
Sakin ol. Yavaş, sakin ol. Ya oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ne yaptım hocam?
Ya çık git şuradan. Gelin buraya. Gelin buraya.
İyi misin?
Su getir, su. Su getir.
Getiriyorum.
Sen hastaneye ara. İyi misin?
Telefonu ver, telefonu.
Çekin soyunma odasında, sağ ol.
Dostum geçmiş olsun. Gördüğün gibi benim kas gücüne ihtiyacım yok. Paranın gücü her şeyi satın alıyor. Tekrar geçmiş olsun.